Nobre'den reklam arasında bir mesaj geldi mi? Jesus'la ilgili, Brezilya ile Flamengo ile ilgili.
Şey demiş Nobre, Skype yapalım bağlanayım ben de.
Hayır, yapalım.
<laughs>
Türkçesi ana dili gibi Türkçesi var vallahi.
Yok yok. Tabii tabii ama müsait değil. Onu sorduk kendisine. Gürcan abi, ben ona mesaj attım, sesli mesaj.
Brezilya'da mı şu anda? Burada mı?
Evet, Brezilya'da. Nobre dedim, Gürcan abi haberi senden önce verdi, işine baksın dedi. <laughs> O da gülerek <laughs> sesli mesaj. Herkese selam.
Bizden de selamlar Nobre'ye.
Bizden de selamlar Nobre Hoca'ya.
Ya o da Brezilya Futbol Federasyonu değil.
Gerçekten büyük golcüydü.
O da konuşulanları dile getiriyor canım.
Ama onun iyi bağlantıları var orada. Biz onunla bir gün sohbet ettik. Bayağı gidip geliyor. Eski futbolcularla işte federasyonda görevli birçok isimle muhabbeti var.
Doğru.
Peki Jesus konusunu artık yavaş yavaş noktalayalım. En son Flamengo taraftarı da imza kampanyası başlatmıştı dedik.
Tabii. Aynen.
Var mı eklemek istediğimiz bir şey Jesus'la ilgili? İlk bölümde kaçıranlar için vurgulayalım. Zeki Uzundurukan 4 futbolcu istediğini, böyle bir liste yaptığını söylemişti. Önemli isimler.
Yine Benfica'dan.
Portekizli, Brezilyalı.
Yani Benfica'dan istediği oyuncular da iyi oyuncular. Bu arada alabilir misin?
Zor. O adamları almak gerçekten çok zor.
Rafa'yı almak kolay mı? Benfica da bu arada müthiş futbol oynuyor. Yani bir Napoli'nin maçları bir de Benfica'nın maçlarını kaçırmıyorum.
Evet.
Muhteşem oynuyorlar.
Çeyrek finaldeler. Yani Şampiyonlar Ligi'nde
Evet, muhteşem oynuyorlar.
Geldi.
müthiş de bir takım kurmuş durumdalar. Peki
Şeyde Sporting de var değil mi? Sporting de çeyrek finalde ama Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa
şeyde o.
Yok, Avrupa.
Ligi'nde mi?
Arsenal'i eledi Avrupa Ligi'nde.
Avrupa.
Avrupa
Avrupa Ligi'nde.
Porto elendi.
Ligi'nde.
Evet.
Inter'e.
Yani önemli bir başarı.
Çeyrek finalde de önemli eşleşmeler var.
Yalnız 3 İtalyan takımı çeyrek finalde ya.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde.
İtalyan futbolu evrim geçirdi ama.
Evet, yani bu arada final İstanbul'da, belki bir İtalyan takımını izleyebiliriz.
Enteresan yani.
En son final neydi ama öyle? Liverpool, Milan.
Evet.
Yine bir İtalyan, bir İngiliz takımı.
Abi yarı finalde bir tane olacak kesin.
Evet.
Birbirlerine düştüler. Yarı finale bir tane gelecek.
Doğru. Peki şimdi derbi derken derbide Fenerbahçe'nin forveti kim olacak? Gürcan Bilgiç'e soralım. Valencia yetişiyor mu? Yani 25 gol atmış bir adamın olmaması herhalde Fenerbahçe'de en büyük eksik Valencia.
Ya
İşte Fenerbahçe bu kadrodan nasıl bir derbi kadrosu çıkaracak, onu da konuşabiliriz.
ben 3 oyuncunun da bir aydan önce dönmeyeceğini düşünmüyorum.
Valencia.
Batshuayi'de, Valencia'da, Joshua King'de.
O zaman Pedro ile Serdar Dursun kaldı.
Yani 13'ünde. Ama şöyle bir durum olmuştu. Serdar hatırlar. Ghezzal'da bir Sergen Hoca döneminde bir iç menisküsünde bir yırtık olmuştu. Artroskopi yaptılar. 15 gün sonra Ghezzal çıktı oynadı. O dönemde.
Evet.
Bu üç oyuncunun içerisinde en erken Valencia gelir gibi duruyor.
Yani eğer bağlarında bir sıkıntı yoksa, sadece menisküs yırtığıysa Valencia'yı döndürebilirler.
Dünya Kupası'ndan da o şekilde sakat dendi.
Yani onu döndürebilirler.
Bir anda döndü, oynadı.
Ha şunu da düşünebilirler. Daha 10 maçımız var.
Oyuncu bize de lazım.
Tabii daha önemli maçları var Fenerbahçe'nin.
Yani bunu koruyalım, kollayalım diye de düşünebilirler.
Ama Beşiktaş maçını kaybederse Fenerbahçe çok şey kaybeder mi şampiyonluk yarışında? Çok kritik bir viraj.
Galatasaray'ın alacağı sonuçta bağlı.
Fark etmez ki Beşiktaş'ı da
Galatasaray Adana'ya da bağlı biraz.
Tabii. O da zor maç.
Adana'ya da bağlı.
Galatasaray bir gün önce oynuyor.
O da zor maç.
Ama şimdi Serdar şöyle bir durum var. Valencia önemli bir oyuncu Fenerbahçe.
Evet.
Geçen gün Ömer'le miydi? Sen de miydi hesap yaptık. 50 gol çıktı. Üçünün attığı gol sayısı.
Ömer Saraç'la yapmıştınız galiba.
Ömer'le yaptık. Attığı ve attırdıkları gol sayısı 50 çıktı. Batshuayi, Valencia, Joshua King'in. Asist gollerini yaptığınız zaman oyuncuların.
Doğru.
Ki takım 90 gol atmış. 90 mı 91 mine gol atmış. Fakat bunlar haricinde 13 oyuncu daha var skor yapan Fenerbahçe takımında. Yani mesela Icardi'nin yokluğu Galatasaray'ı çok etkiler. Batshuayi'nin yokluğu Beşiktaş'ı çok etkiler. Çünkü
Batshuayi'nin değil ya, Abubakar'ın.
Batshuayi değil, Abu Bakar.
Abubakar'ın, özür dilerim. Abubakar'ın yokluğu Beşiktaş'ı çok etkiler. Çünkü bunlar santrafor takımları. Oraya top getiriyorlar. Fenerbahçe öyle değil. Yani oyun üzerinde evet skor yapan, ön tarafı skor yapıyor Fenerbahçe'nin. Ama onlara skor yaptığında o takımın oyun gücü.
Doğru. Topu oraya getiren.
Ama 5 santrfor içerisinde eğer Valencia çıkıyorsa ön plana, diğer 4 santrfor da tartışılır.
Yani
Evet.
Şimdi Galatasaray'da Icardi %100 sana katılıyorum. Ama Fenerbahçe maçını uzun süre Galatasaray Barış Alper'le oynadı santrfor. Icardi sonra girdi.
tabii.
Ve de öyle bakacaksın yani.
Ama geneline o maça özel bir şey değil.
Genel tamam.
İşte oyun gücü diyor.
Zaten o maça santraforsuz çıktı
Oyun gücün iyi olursa.
Mesela Beşiktaş'ta da Aboubakar yoktu.
şey.
Cenk Tosun var.
Ama götüremedi işte. Mecbur Abubakar'ı aldılar.
Tabii bir kere sayısal olarak eksik kalıyorsun.
Yani ve tabii yani
Tabii eksik.
Kalacaksın.
sana iki tane maç aldı Aboubakar. Ankaragücü maçında aldı. Ötekini de çıt çıt.
Başakşehir.
Tabii. Başakşehir maçında bravo. Yani
Alanya maçının yedeğinde João Pedro var mıydı Gürcan?
vardı.
He?
Vardı.
Bak orada Jesus enteresan bir şey yaptı. Oyundan biliyorsun iki santrfor sakatlandı. Bir tanesi Batshuayi zaten yoktu. Joshua King sakatlandı. Değil mi? King sakatlandı.
Evet.
King'den sonra kim girdi? Serdar Dursun girdi.
Evet.
Tersini yapsa maçı kazanamayabilir.
Şey mesela
Çok büyük etki etti bak.
Evet.
Serdar Dursun çok önemli bir kafa pozisyona Valencia'nın penaltı kazanmasını sağladı.
Mesela işte Valencia ile Batshuayi ile oynadığın oyunu Serdar'la oynayamazsın.
Evet.
Ama Serdar'la oynadığın oyunu da ötekilerle oynayamazsın. O nedenle ben son pazartesi günkü programda onu söyledim. Pazartesi miydi?
Pazartesidir.
Yok pazar söylemedi baş.
Ben olsam dedim, geçen seneki Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe maçını seyrettiririm.
Serdar.
Serdar Dursun'un tek santrafor ya da sahte 9 dediğimiz pozisyonda oynayıp takımı yönettiği, o bölgeden ön taraftan yönettiği Maçı seyrettim dedim Jorge Jesus'a ama Jesus'un öyle bir şey yok. Oyun planının iki forvetli.
Serdar Dursun en son
Bence Valencia ile ikisi oynuyor.
Tek forvet oynamıyor yani.
alternatif. En son düşündüğü isim.
Yani
Ama Valencia'yı Beşiktaş maçı yetişecekler bence.
Ben de öyle düşünüyorum. Çabuk dönüyor çünkü oyuncu.
Çünkü her gün 1,5 saat antrenman yapıyormuş. Artı ekstra da ona biliyorsun hani bazen böyle oksijen verirler ya şeyle sarıyorlar.
Dizini bir şeye sarmışlar, ayağını komple.
Yani orada özel bir tedaviyle onu yetiştirmeye çalışıyorlar. Kopuk mopuk yoksa
Yok, kopuk yok.
yetiştirebilirler. Yani.
Ağrı eşiği çok yüksek bir oyuncu.
evet.
Öyle sakat sakat bile oynayan bir oyuncu.
Yüksek bir oyuncu ama yani iki hafta da düzelmesi çok kolay değil.
Menisküs zedelenmesi.
Ama
Yani o mesela şey hücre yenileyip veriyorlar ya, kanını alıyorlar.
Evet.
Sonra tekrar ne deniyor da? P'li bir şeydi adı.
kan dopingi ya.
Hatırlayamadım.
P'li bir şeydi. P harfiyle başlayan bir şeydi. Bu doğru.
P'li bir şeydi. Dokunun içine
Plazma
PRP.
PRP bravo.
PRP.
PRP.
PRP yapıyorlar. Yani oksijenle güç doldurulmuş kendi kan hücrelerini tam öyle yaranın olduğu yere
P deyince zaten.
Ozonla mı yapıyorlar acaba?
ekliyorlar. Bilmiyorum da şey hızlanıyor.
Ozonda kan değişimi oluyor.
İyileşme süreci hızlanıyor.
Yani kanı hızlı temizliyorlar, tekrar veriyorlar vücuda.
Bol oksijen geldiği için iyileşme süreci hızlanıyor.
Vallahi böyle bir dopingi çok yıllar evvel Alman milli takımındayken Beckenbauer'a yapmışlar. Yani ben okumuştum. Neden biliyor musun? Çünkü ben bunu kendim yaşadım. Bana kan dopingi yapıldı. Mesela buradan alındı 10 miligram kabaya vuruldu. Ertesi gün 9, 1, birden yine 9, 20 gün. O zaman kendi kanını enjekte ediyorlar. O sürantini kayboldu bende.
Ozon tedavi.
Normal eskisi.
Yani
Ozon yoktu ama.
Evet, doğru.
Ama onun gibi bir tedavi.
Bu PRP açıklayalım.
Ya.
Kişinin kendisinden kan alıyorlar. Onu bazı işlemlerden geçiriyorlar.
Evet.
Oradaki verimli maddeleri işte hatta saç ektirenlere de işte
Ama benimkinde o yoktu yani.
oksijenle zenginleştiriyorlar ya hücreyi.
aynen.
Tabii şimdi geliştirmişler doğru.
Doyuruyorlar oksijeni.
Dedi Gürcan'ın doğru.
Sonra yaralı olan bölgeye böyle iğneyi oraya sokup oraya
Gelişmiştir yani.
Evet.
enjekte ediyorlar. Kan oksijenle dolu olduğu için iyileşme sürecini hızlandırıyor.
Doğru.
Ve çok etkili bir yöntem o iyileşme sürecinde.
Peki itiraf edeyim, benim saça yaptırmışlığım var onu yani. Tabii.
Saç ekimi mi ne oluyor?
Evet, saç ekimi, ondan sonra üstüne işte PRP ile orayı güçlendiriyorsun.
Ne oldu? Daha mı güçlü çıktı? Ne oldu?
Ama güçlenmiş çok gür saçın.
Yavaş yavaş gidiyordu. Önlemimi aldım.
İyi yapmış.
Vallahi bak sen söylemesen ben
Aykut'un da senin de güzel.
Güzel, Aykut abininki de güzel.
Aykut'un da öyle.
ekilmiş demezdim ha. Çok güzel yapmış.
İşte tabii itiraf edin diyorum ya, anlamazsınız
Evet ben de fark edemedim biliyor
Çok, çok baş
kolay kolay.
musun?
ağrısı yapıyor diyorlar, doğru mu?
Bak Zeki'ninki de hiç belli olmuyor.
Yok. Hiç.
Ben ektirmedim ki, hayret bir şeysin ya. Daha o raddeye gelmedim.
Benim de belli olmuyor değil mi?
Hepimizin var yeterince ya.
Gürcan abi benim de belli olmuyor.
Sen de öyle.
<laughs> Senin fazla vermen lazım hatta birilerine sevabına.
Senin evet birer tutam hepimize vermen lazım.
Peki.
Şey de söylemek lazım. Hani Kadıköy'deki maçlarda Şenol Hoca'nın bu derbilere biraz gergin çıkması o da önemli. Yani hocanın rahat olması lazım. Orada hani Jesus da yokken hocalar bu böyle büyük maçları hocalar kazanıyor. Şenol Hoca genelde o Kadıköy'deki maçlarda, Fenerbahçe maçlarında hoca biraz kenarda gergin oluyor.
Arkadaki taraftar da önemli ama.
Sıkıntı. Tabii işte taraftar geliyor zaten Şenol Hoca'ya, onu diyorum. Orada taraftar baskısı da
Hoca yine bordo mavi kravatla çıkar mı dersin?
Kesin.
He?
Kesin.
He?
Kesin. <laughs>
taraftar
Yok, o artık
Yok
baskısı da Şenol
Yok,
geçmişte kaldı.
Hoca'yı.
her Fenerbahçe maçında bordo mavi.
Hayır.
Ya milli
Şimdi ne?
Hayır, artık bordo mavi giymiyor.
takımdayken bile bordo mavi yaptı.
Belli
Yani
Hoca şimdi
olmaz. Belki o gün özel giyecek.
kravat takmıyor. Hayır, kravat takmıyor zaten.
Şenol Güneş Kadıköy'e hangi renk kravatla gideceğin yerine Şenol Güneş Kadıköy'e hangi montla gidecek?
Şu anda kış şartları olduğu için kabanla çıkıyor.
O oldu artık.
Tabii artık mont giyiyor.
Bordo mavi montla gidebilir.
Montları konuşuluyor artık.
Ama mont havaları da ufak ufak geçiyor.
Ama hala Şenol Hoca çift montla çıkıyor.
Yok ya.
Hocada çok mont var, sen merak etme.
Evet. Evet.
İnce yazlık.
Sponsor firmanın montları yakışıyor Şenol Hoca'ya.
Ha, böyle baharlık bir mont
Evet.
Tabii canım
olabilir.
Yakışıyordu ama.
orada olabilir ya.
Ya bu arada çok enteresan, hangi kadroyla çıkacağını değil, hangi montla çıkacağını.
Yakışıyor. <laughs> Ama öyle her maça değişik montla çıkıyorsun Şenol Hocam. Ya modayı bu kadar yakından takip eder.
Güzel. Güzel. Milli arada değil mi? Biraz böyle gevşeyelim ya, rahatlayalım.
Şimdi ama
Çok yakışıyor ama Şenol Hoca'ya.
şöyle bir durum oldu. Mesela Şenol
O şey, giyim markası çok yakışıyor.
Evet.
Hoca Kadıköy'e kaybetmemek için geliyor. Ha. Bir de o da var.